Selamlar dostlar. Bugün size AirPods ikinin şöyle dokununca müziği durdurup açma ya da aramayı açıp kapatma gibi özelliklerini nasıl AirPods'ta atacağınızı göstereceğim. Hadi başlayalım. AirPods'umuza bağlandık. Ondan sonra Bluetooth'tan AirPods'un özelliklerine geliyoruz. Geldikten sonra burada diyor ki sol kulaklığım ve sağ kulaklığım görevlerini zaten ben atamışım. Şimdi hangi şarkı varmış ona bakalım şimdi. Şu an Semicek Canı sağ olsun açıkmış. Şu an ben buna iki kere sol kulaklığımı iki kere bastığım zaman diğer şarkıya geçti. Şu an Çakal'ın bir şarkısına geçti. Sağ kulaklığıma da durdur ve oynat özelliğini atamışım. Hemen ona da bakalım şöyle. İki kere tıklayınca şarkıyı oynattı. Bir daha basıyorum. Ve şarkı durdu. Buradan özelliklere gelerek istediğinizi seçebilirsiniz. Ben mesela sağ kulaklığımı sonraki parça dersem, diğer kulaklığımda önceki parça dersem, şu an sol kulaklığım diğer önceki şarkıya geçecek, oynatılan şarkıda. Sağ kulaklığım sonraki şarkıya geçecek. Hemen göstereyim. Şu an diken mi gülmeye geçti. Bir daha geri gelelim. Hayran olacağım şarkısına geri geldi. Buradan hemen eskisi gibi sol kulaklık sonraki parça, sağ kulaklığımda durdur oynat. Çağrı geldiği zaman da sağ kulaklıktan çağrıyı cevaplayabiliyorsunuz. Tekrar çağrıyı, konuşmanız bitti, çağrıyı sonlandıracaksınız. İlk kere tıkladığınızda çağrı sonlanıyor ve müzik dinliyorsunuz. Müziğiniz kaldığı yerden devam ediyor. Ya da öyle görüşme yapabiliyorsunuz sadece. Alacaklarım hepsi bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.